Şansa bala.
O ne lan?
Yapay zeka da helikopter.
Gidelim. Para kasalım.
Helikopterden düşenle vurunca çok para olmuyor aslında. Stronghold'dakileri vurunca oluyor.
Daha Stronghold'a gidelim.
<laughs>
<laughs> Ya sen mi şey oynadın ben mi belli değil. Allah!
Can basıyorum. Sen selfie niye almadın be? Selfie alsana, dışarıda etiketledim.
Dur dur.
Etiketledim. Boss gelecek mi acaba?
Defuse Explosive görevini yapmamız lazım.
Tamam, sese gideceğiz. Fena vuruyorlar ha.
Rakip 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 rakip.
Nerede?
Bot değil bence. Ağzıma sıçtı. Dimitros.
Tamam da şey de öyle. Ha.
Tuvalette. Hayır hayır. Bot değil, bot değil.
Anladım, tamam tamam. Anladım tamam.
Ya ağzına sıçayım böyle oyunun ya. Niye U A V'de gözükmedi?
Gelmiştir.
Sanmıyorum. Neyse para var hala. Oha sende deli para var. Çık oradan. Beni al.
Ben Gulag oynamadın mı?
Geldim. Var mı biri?
Defuse yaptım.
Oğlum rakip nerede? Şeyde.
Ya gaz maskesi var, şey var, üçlü var.
Kanka herif şeyde.
Arkadalar. Sepette.
Alışveriş merkezinde. Aynen.
Evet. İçeri girebilirsin.
Alışveriş.
Bir sürü şey var burada.
Geliyor, geliyor, geliyor dışarıda. Lan arkan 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 tepe tepe çatı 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 çatı. Bot muydu bu? Beni kaldırsana, alttayım.
Bilmiyorum neredesin? Bilmiyorum.
Alttayım.
Düşürdüğümü kaldırabilirler yalnız. Kill yazmadı sanki.
Yok yok, bot değil. Bot mu?
Bak arkada botlar da var.
Hiç anlamadım. Bende bir kill. Kaç kill'in var?
Şunu alsana be. Şş.
Ne? Ne o ne?
Al.
Kaç kill'in var?
Kaç kilim var? iki.
İşte demek ki vurmuşsun. Yazmış kill'leri.
Kulağa gitsen kilin olurdu kulak.
Nereden bileceğim? Gulag'ta mı? Gerçi doğru, ikisini normal aldım ben galiba.
Evet. Takımı aldın işte.
Belki killsiz abi takım arkadaşım almıştır.
Göt.
Gulag'a gitmişimdir.
İşte takım arkadaşım beni taşıdı.
Evet, bende, bende de olmuyor ama benim takım arkadaşımı taşıdığım çok oluyor. Hadi gidelim.
Çoktan mı gideceksin?
Gel sen de. Gel sen de.
Orası yamuluyor mu orası?
Atlarız ha elbet. Atlarız. Adam mı var lan burada? Adam mı bu?
Bakmıyorum ki. Adam o, adam o.
Hah. Aldım seni.
Kişi.
Öldüm. İki kişi varmış. Aa, Gulag da bitmiş. Param var mı? Param da yok.
Param olsa bile alan kapanıyor. Şuraya iniyor.
Zaten yokmuş, evet, sepet yokmuş. Ya. Oğlum. Sorgulasan adama.
Nasıl?
Basılı tut R üçe.
Yok, bloklu bloklu bloklu.
Ha. Bloklu mu yazdı? Hangi tuşmuş?
Ananı sikeyim.
Oy, gördü seni.
Dur dur.
Oy, gördü seni. Smoke at, smoke at. Bas bir de armor, aynen. Smoke değil mi sana, o stunmış.
Bayıldım.
Aa! Öldü, bırak onu, öldü o. Çok güzel. Sanki S M G daha rahat burada.
Lan. S M G mermisi. Heh.
Armor bas, armor.
Adam kendini kaldırdı lan.
Arkadaki mi? Ha. Takım arkadaşı var demek ki bunun.
Armor yok. Sıçtık.
Geldi. Bekle, biri birini vursun, sen sonuncuyu al. Akimbo burada işe yarama bak, solda kaçtı da çok uzak. Keşke armorun olsaydı.
Dur dur.
Oradaki inşallah bana sıkmaz.
Uzun namlulu bir şey var galiba.
Aha çatışıyorlar.
üçe üç kaldınız. ikiye iki kaldınız. Bir tek ağacın oradaki kaldı galiba. Yo. Nerede kaldı?
Tepe. Sus.
Hadi be. Yes be. Hadi oğlum. Şov yapıyorsun. Şov yapıyorsun.
Aa, oynadık bu oyunu. Ne sandın? Bir de diyor ki şansa bala. Ne şansı kardeşim?
<laughs>
Kaydet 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 kaydet.
Kaybettim.